Merhabalar efendim. Bugün gökyüzü neler anlatıyor? Birlikte yorumlayalım istedim. Şimdi baktığımız zaman bugünün transitine, gökyüzündeki konuma. Şimdi yeni başlayanların bir eşikte olduğunu, yani bir işe başlıyorsanız bu konuda ilk kez yeni başlayanların bir eşiğe geldiğini, fakat bu karşılaşacağı olayların kolektiften gelecek etkilerin olduğunu görüyoruz. Yani bu ne demek? Kaderde atasal olarak bazı döngülerin kişinin bireysel hayatına yansıyacağı ve onu kişi burada eğer geçmişten gelen bir yük, bir yara varsa bunu bitirme, bir tamamlama döngüsüne gireceğini söylüyor. Yani burada bir döngü sonlanıyor. Çekirdek bir yara görünür oluyor ve bu kolektiften gelen bir yara olduğu için bu yara şifalanıyor ve bireysele bilgelik getiriyor. Dolayısıyla toksik bir enerjinin kesilmesi, fazla yüklerin bırakılması, alınan kararların hızlı olup kesin sonuç getirmesi. Dolayısıyla bir dönüm noktası niteliğinde bugünkü gökyüzü. Burada bir yara bitiyor, arınma başlamış ve tabii burada Mars ve Uranüs'ün de orta noktasında ani beklenmedik olayların olacağını görebiliyoruz. Yani şöyle toparlarsam karmik bir yara görünür oluyor. Bir bağ döngüsü veya enerji kesiliyor. Toksik bir yük kişinin üzerinden kalkıyor ve hizmet eden roller varsa alma verme dengesinde burada bir ani kopuş yaşanabilir. Ve kişiler yani bugünkü bu enerjiden etkilenen kişiler sezgisel bir yönlendirme ile veya bir berraklaşma, zihinde bir berrak algı olması durumunda kişinin bu yarayı çok kolaylıkla şifalandırabileceğini söylüyor. Yani bugün atalardan gelen bazı aktarımlar dış dünyada e, açığa çıkacak. Peki mesleki veya sosyal kimlikte bir takım beklentileri olanlar varsa onlar için ne söyleyebiliriz? Artık eskiye ait bu rolü taşımıyorum diyebilirler. Belki mesleklerinde uzun yıllardır aynı pozisyonda. Ama artık hani bu döngünün bitip onları bir adım ileriye götüreceğini, terfi alabileceğini söylüyor.
Dolayısıyla uzun süredir taşınan bir yükün bırakılması, yani sizin üzerinize çok fazla sorumluluk varsa ve başkalarına ait sorumluluk taşıyorsanız bunların da sizin sırtınızdan düşeceği, serbest kalacağını görüyoruz. Yani burada bugün bir kadersel kırılmanın olduğunu bize gökyüzü anlatıyor. Bu da ne yapar sizde? Yorgunluk, enerji düşüklüğü ve belki çok yakın olduğunuz kişilerle aniden bir enerjinin kırılması ve uzaklaşma ve belki de aslında ruhunuz şifalandıkça geçmişe ait yaraları şifalandırıp yeni bir kimliğinizin doğuşu olacak. Zaten burada belki bir gruba hizmet etmeyi de bırakabilirsiniz. Yani bir grup dediğim kendini o grupta hissedebilmek, o gruba dahil olmak için belki çok fazla yük taşıyordu. Burada yük taşımayı bırakabilirsin. Ve beklenmedik bir farkındalıkla zihnin açılabilir. Bir ilham alırsın. Ve kendini daha özgür hissedersin. Ve gelecek planlarında belki ani yön değişiklikleri de yapabilirsin. Evet, bugünkü gökyüzü bize bunları anlatıyor. Evet, şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere.